Erzincan'da ömrünü tamamlamış binlerce araç lastiği Türkiye'nin önde gelen entegre sıfır atık projelerinden biri olan geri dönüşüm tesisinde işlenip elektrik enerjisine dönüştürülerek ekonomiye yılda sekiz milyon dolar katkı sağlıyor. Türkiye'de her yıl atık hale gelen ve çevreye ciddi oranda zarar veren yaklaşık dört yüz bin tona yakın taşıt lastiği Erzincan Organize Sanayi Bölgesi'nde kurulan Era Çevre Teknolojileri firmasına ait tesiste sıfır atık olarak geri dönüştürülüyor. Araçlarda binlerce kilometre kullanılmasının ardından ömrünü tamamlayan araç lastiklerinin içindeki ince tel parçaları mıknatısla lastiklerden özenle ayrılıp tekrar ekonomiye kazandırılırken lastik kısımlardansa pirolitik yağ ve karbon elde ediliyor.
Aylık beş bin megawattlık bir elektrik üretim kapasitemiz var. Ayda bin beş yüz ile iki bin ton arasında ömrünü tamamlamış lastik işleyebiliyoruz. Tamamen lastiği, bu ömrünü tamamlamış lastiği e, çevre koşullarına bağlı olarak herhangi bir çevreye zarar vermeden hiçbir sıfır atık çerçevesi içerisinde işliyoruz.
Lastiklerden elde edilen pirolitik yağ daha sonra tesiste yakılmadan kapalı sistem içerisinde ve herhangi bir karbon salınımı olmadan oksijensiz ortamda elektrik enerjisine dönüştürülüyor.
otuz bin hanenin aylık e, elektrik üretimini sağlayabilecek bir kapasitemiz var.
Böylece atık olarak doğaya zarar verebilecek araç lastikleri hem ekonomiye katkı sunuyor hem de evlerin aydınlatılmasında kullanılıyor.